Biz bana yaptıkları zulümlerin cezasını alacaksın. Alacakmışım aynen aynen. Allah. Oh. Git lan sen de. Allahsız peç. Önce de benimle dövüş. Aa, sen kolaysın canım. Benim özel güçlerim var ya, unutmuşum. Dikkat yıldırım. Üstüne üstüne yıldırım düşürdüm lan. Yetmedi. Şimdi patlatacağım. Pat. Aa! Oh. Kolaydınız ikiniz de. Hadi git kara köpek. Ho. Bir olamazsın ki. Burun tadına bak. Aa. Ha ha, tam zamanıydı. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Bunun zamanıydı lan. Allahsız peç. Ha ha ha. İşim zamanında yaparım kardeş. Görürsün lan sen. Neymiş oymuş buymuş. Bir tane çarpacağım sana, göreceksin. Aa! Aa! Kolu keserim ya. Şimdi kelleni kaparacağım lan. Ben seni cellatınım. Yat lan yere. Allah Allah. Kara köpek ya. Sapladım lan sana bıçağı. Sapladım bıçağı, sana gitti. Abi yapma. Dur şu lan. Al lan. Al lan. Al lan. Al lan. Allah. Kolum kırıldı lan. Allahsız beç. Hepsi senin yüzünden. Tamam, Veletto'yu da yok et. Sonunda seni buldum.
Dişlerimi yemek ister misin? Vallahi kusura bakma teyze. Vallahi ooo. Sus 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 sus. Robotik hedef otomatik moda geçildi. Hedef algılandı. Aa! Aa! Evet teyze. Bakın robotik motayla açık. Bıçak. Aa! Seni geberteceğim lan. Eşek tadısı. Eşek tadısı. Of. Hayvan oğlu hayvan. Express sokuyun. Ortalığın anası da. Upsi popsi. <sighs> Neyse devam. Sen de git at siz de de. Lan bu geçen sene. Geçen sene. Yeni öğretmenim olmuş, sonra da ayrılmış. Arjan değil mi? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sana sıkacağım lan. Şunu aldım. Teşleyeceğim ve atıyor. Benim canımı yakman için yetersiz. Az bile. Bıçak etkinleş. Aa! Oo! Oo! Seni adama gömeceğim lan. <laughs> Geberdi gitti. Geberdi gitti. Neyse çekileyim. Oh. Neyse ki.
Ah, bu acı nasıldı? Gel kafam. Gel kafam. Ah. Ö M S okuldan atılacaksın. Görürsün lan atılmak atılmak. Atılmak, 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 atılmak. Şundan atılmak, atılmak. Atılmak, atılmak. Ah! Bunun tadına bak aptalca.